Şimdi bizim buradaki derslerimizin çeşidi şu, burada okunduğu gibi değil. Yani dünyanın faniliği, Allah'ın varlığı konusu değil. Bunlar zaten normal bir Müslüman bunları benimsemiş, kanımsamış. Bu şu anda Allah'ın bizimle beraber burada bulunduğunun farkına varma konusudur bizimki. Akrabeti ilahi dediğimiz şu ayetlerin açılımıdır. İslam dininin ana temeli budur. Bu temel olmadığı müddetçe hiç de ibadet yerine oturmaz. İnsan şirkten de kurtulamaz. O kadar tehlikelidir. Biliyorsunuz işte bizim yedi kebair içerisinde en büyük günah şirk olayıdır. İşte bu konu bilmediği zaman akabeti ilahi dediğimiz Allah'ın ilahi yakınlığı bilinmediği müddetçe insanın şirkten kurtulma şansı yok. O yüzden biz bunun üzerine yoğunlaşmak istiyoruz. Burada Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bakara yüz seksen altı, kullarım beni senden soracak olurlarsa bilsinler ki ben pek yakınım. Yakınlık hususunda Allah burada ölçü bile koymamış, pek yakınım. Ancak başka bir ayet-i kerimede Kaf suresi on altıncı on sekizinci ayetlerde insanı biz yaratmaktayız. Onun için nefsinin kendisine neler fısıldadığını, neler telkin ettiğini de iyi biliriz. Çünkü biz ona şah damarına yakınız. Bilmesinin sebebini niçin, nasıl şekilde izah ediyor? Yakınlıkla izah ediyor Cenab-ı Hak. Bir şeye yakınlığın nispetinde o şey bilinir zaten. Uzaklığın nispetinde bilgisiz kalır insan. Yani Cenab-ı Hak da ben bilirim diyorum ama bak sözümün arkasında duruyorum çünkü ben ona diyor şah damarına daha yakınım. Şimdi bu şah damarına maksadı ilahi nedir? Şah damarı olarak söylemesinin sebebi şah damarı malum vücudu ana unsurudur. Bütün sistem ona bağlıdır. Demek ki şah damarının yakın dakikaya bizim anlayacağımız bu damar şu anda kimin elindeyse
Oradayım ben diyor her zaman.
vücut onun elinde demektir. Oradayım değil de vücut onun elinde demektir.
Tabii onun
Şimdi buradan biz çıkış yapacağız inşallah. Sonra bu insanın iki, iki yönü var tabii biliyorsunuz. Ruh ve ceset olarak.
tabii ki.
Hı. Dolayısıyla bu sefer ruh boyutuna Cenab-ı Hak yakınlığını söylüyor. Sözünüzü diyor ister içinizde gizleyin ister açığa vurun. Hepsi birdir. Zira Allah görünen künhü bilir. Halbuki biz düşünce dünyamızda bir yalnız zannediyoruz kendimizi.
Yalnız değil hocam.
Evet, değiliz. Allah da diyor ki bilir. Niçin bilir? Cevabını veriyor Cenab-ı Hak. Ela ya'lemu men halak diyor. Yaratmakta olduğu mahlukun hiç bilmez olur mu? O latiftir. Her şeyden haberdardır. Bu ayetler Güncellenmediği müddetçe, sadece dinlenmede kaldığı müddetçe Allah yakınlık kazanma şansını elde edemez insan.
Yakınlaşmıyor, uzaklaşıyor zaten.
Tabi uzaklaşma, yani uzaklaşma olduğu için zaten anlayamıyor demektir.
Zaten yani şeytan zaten.
Şimdi bunu anlamamız için biz insanın mahiyetine dönmek mecburiyetindeyiz. Çünkü nefsini bilen Rabbini bilir diyor. İşte Rabbin de insanın yakınlığı bilmesi için insanın nefsini iyi tanıması lazım.
Tabii ruh.
Varlığını bilmesi lazım. Burada ona biz döneceğiz, o kısma döneceğiz. O şekilde bakacağız meselelere. Allah'ın ne kadar yakın olduğunu bize anlayacağız. Bu anlama içerisinde işte Cenab-ı Hakk'a karşı bizim bakışımız, onunla beraber oluşumuz içerisinde çok farklı olacak inşallah. Tamam mı Cemil kardeş?
İnşallah.
Şimdi burada biz bunu anlamak için evvela insana dönerek bir tahlil yapıyoruz. İnsanın aslının ne olduğunu araştırıyoruz. Şimdi sorayım ben size. İnsanın ruhu var mıdır?
Ruhu vardır tabii. Ruhu vardır derken yani ruhani bir yapıya sahibiz yani beden öldükten sonra ruhani bir insan ruh.
Hı. İnsanın ruhu var mıdır?
İnsanın ruhu derken
Evet, insanın ruhu var mıdır? Bak, insanın ruhu vardır derler ya. Bir, bak. Bu vücut bize emanet midir?
emanet tamam.
İnsanın ruhu var mıdır?
Genelde vardır olarak biliniyor.
Vardır.
Ruh, ruh var olarak biliniyor yani.
Ha.
Ama yani biz bizim bilmediğimiz bir şey.
Şimdi biz bunları, bu kelimeler, bu kelimelerdeki kayma...
Bir kelime olarak yanlışlarımız olabilir yani.
Tamam, mahsur yok. Hayır. Şimdi siz rahat olun. Ben burada bir sınama falan yapmıyorum. Bir takım şeyleri bize aktarılırken büyüklerimizden üzerine durulmadan kabullenme şeklinde olmuş.
Yok anlıyorum. Tabii anlatıyor. Geç.
Araştırmadan. Olduğu bir kabullenmişiz.
Yani tabii.
Çünkü dini hayatın bir gayesi bilmemişiz. Dünya hayatını gaye bilmişiz. Din ikinci planda kalmış. Dolayısıyla pek değer atfedilmemiş haşa ve kella. O zaman din değersizleşince haşa ve kella Allah katında insan da değersizleşmiş bu sefer.
Evet.
İşte biz o değersiz sınıftan kurtulup değerli hale gelmek için bir takım şeyleri hakkını vermek mecburiyetindeyiz.
Anladım.
O yüzden kelimeler üzerinde duracağız, mecburuz.
Kelimeler mecbur artık.
Hı. Şimdi insanın aslı, aslı ruh olduğu için insanın ruhu yoktur. Kendisi çünkü ruhtur.
Tabii kendi ruhu zaten.
Hı.
O bilinç olarak.
Hı. Şimdi vücut bize emanettir deniyor ya. Bu vücut bize emaneti de büyük bir yalan. Çünkü bu yalan bizim Allah'la aramızı koparıyor.
Zaten öbür dünyaya gittiğin zaman diyor ya eller ayaklar hepsi diyor sana diyor şikayetçi olacak diyor yani.
Hı.
Kendi ruhuna.
İşte şikayetçi olacak.
Tabii.
Ama bu dünya hayatında bunu bile çok kişi biliyor zaten, sizin söylediğiniz de. Fakat şu dünya hayatını yaşarken bu vücudu Allah kendisine vermiş zannediyor. Şu anda size Allah vermiş değil bu vücudu.
Tabii.
Vermiş değil mi? İşte biz bunu böyle olmadığını anlatacağız. Allah size bu vücudu vermiş değil yani.
Yavaş yavaş başlıyoruz.
Anladım.
Onun elinde yani vücut. Yani
Şimdi bu, bu bilinmezse Allah'ın yakınını anlayamaz. Yani şah damarının yakınını diyor ya, bunu anlayamazsınız. Mümkün değil. Sadece kabulde kalırsınız.
Kabulde kalacağız. Doğru.
Yani hürmete kabul etmiş olursunuz. Ama aklen anlayamazsınız. Ve başkası da anlatamazsınız zaten. Çünkü insan anladığı şeyi anlatabilir. Hissettiği şeyi anlatabilir. Şimdi ben size bunu bildiğiniz bir şeyle izah edeceğim. Görsel olarak. Şimdi Cemil Bey'i ben tanıtıyorum size. Cemil Bey'in içinde bunlar var mı?
Hepsi var. Aynen devam.
Bir daha soracağım. Cemil Bey bir bunun içinde, bunlar mı Cemil Bey'in içinde?
<laughs> sorular yalnız biraz
Soru, sorular cüp yani de.
Ben Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Şimdi biz onlar bizim içimizde mi biz mi onların içindeyiz tam çözemiyorum yani.
telefon hakkını kullanabilirsin abi.
Şimdi sizin anlattıklarınıza göre.
Şimdi, şimdi,
Tavuk mu yumurta mı? <laughs> O hesabı
şimdi dersin farkını görüyor musunuz şimdi?
Horoz.
Normal bir ders değil bu.
Değil.
Ben kırk yıldır bu işin içindeyim Allah'ın izniyle.
Aynen aynen.
otuz sene bunu anlamadım böyle olduğunu. elli yaşında anladım. on sene yaş üzerinden. Şimdi on sene gelişmiş size anlatmaya çalışıyorum on dakikada. Tamam mı Allah'ın izniyle? Ama anlayacağınıza inanıyorum çünkü altyapınız var. İzni ilahiyle. Şimdi bu kardeş, bu bir araç. Nasıl şoför, mesela diyelim ki Yunus'un bir aracı var, vasıtası var. Karşıdan görseniz arabasını, aa Yunus geliyor demez misiniz?
Tabii.
Yunus'u görmediğiniz halde Yunus geliyor dersiniz. Çünkü devamlı araçla geziyor vatandaş.
Diyoruz ki. Tabii.
Şimdi bu aracı Cenab-ı Hak bakın ana rahminde inşa ediyor. Çünkü insan aslı ruh olduğu için bu maddi alemde bir eylem yapma şansına sahip değil. Bu maddi alemde Allah'ı tanıyabilmesi için bu kainat içerisinde bu maddi alemde irtibat kuracak ara bir versiyona ihtiyaç var. O da ceset.
Anne.
Bu vücut yani. Allah ana rahminde bir spermden bu vücudu dokuz ayda bu hale getiriyor. Ruhu alıyor, bunun içine yerleştiriyor.
Yani
İnsan yani. İnsan bunun içine hapsediliyor. Bu paketlenmiş olarak ana rahminden çıkıyor. Cesetle beraber, bebek olarak.
O da ceset.
Efendim?
Çıkan da ceset olmuyor mu?
Ceset tabii.
O da ceset.
İşte çıkanı söylüyorum zaten. Çocuk doğdu diyoruz ya, doğan şey esasında insan değildir.
Evet.
Cesettir.
Aklı.
Ama beraberinde insan dünyaya geldiği için ona, ona da doğma deniyor işte. Doğuş olmuş oluyor. Neden? Çünkü bu boyuta intikal etmiş oluyor bu ceset vasıtasıyla.
Evet.
Şimdi bu aleme çıktıktan sonra bu cesetten bir daha çıkamıyor ölünceye kadar. Kim ölünceye kadar?
Güzel.
Ceset ölünceye kadar. Çünkü insan ölmüyor. Ceset şu anda burada kimin elinde?
Allah'ın elinde.
Allah'ın
İmalat var çünkü burada yaratılış var. dokuz ay sonra tamamlandıktan sonra yaratılış burada embriyo safhası ve gelişme bittikten sonra dokuz ay sonra doğum gerçekleşiyor. Bu tarafa geçiyor. Dünya boyutuna geçiyor. İşte insanın dünya boyutuna geçişine sebep olan bu cesetten insan bir daha çıkmıyor. Daha ölüm anına kadar, cesedin ölünceye kadar. Yani imtihanı bitinceye kadar. İşte insan bu cesedin içerisinde bakın buradan seyrediyor sadece. Bu pencerelerden. Bütün hadiseleri. Ancak bu insan bu cesedin içerisinde günlük hayat içerisinde bir takım ihtiyaçları oluyor. Mesela işitme, görme, duyma. Bunlar Allah tarafından ona lütfediliyor. Ama bu vücut ona hiçbir zaman verilmiyor. Bakın. O yüzden vücut bize Allah emanet lafı büyük yalan, büyük iftira, <laughs> büyük cinayettir yani. Çünkü Allah'la aramız kopuyor. Şu anda cesedimiz Allah'ın elindedir. Vücutta her saniye elli milyon hücre ölüyor. Yenisi konuyor.
yenisi konuyor.
yüz trilyon hücre senede bir defa olduğu gibi vücut değişiyor. Yaş kaç sizin?
otuz altı.
otuz yedi sene evvel Cemil var mıydı?
Nerede?
Cemil vardı.
Cemil vardı canım otuz yedi.
Ceset yoktu.
Yani ceset yok.
Şimdi, şimdi ben bunu her söyleyeceğim size bir dalga gelecek. Sonun muhakemesi uğraşırken diğerini algılamayabilirsin. Ben sizi bekleyeceğim yani. Tamam mı diyeceğim. Tamam, devam edeceğiz. Çünkü algılamadan ben öteki anlattığım vakit söylediğimi ya belki anlayamazsınız veya da anlatacağımı anlatamam, anlayamazsınız.
Şimdi şifreyi ben çözdüm abi.
Allah'ın izniyle. Şimdi sizin otuz altı sene çektiğiniz fotoğraftan her sene bir tane çekseydik biz doğuş, doğum gününde her sene fotoğraf çektiler bugüne kadar. Gerçi bir sürü fotoğraf var da birer tane düşünelim onu aynı günde. otuz altı tane Cemil olmaz mı karşınızdasın?
otuz altı tane Cemil var, doğru.
Hangisi Cemil?
Hiçbiri.
Ah, isabet ettin şimdi Allah'ın izniyle. Nerede Cemil?
Hiçbiri Cemil değil.
Hangisi Cemil peki?
Cemil gözlerle bakanlar.
Hah, Cemil içinde güzel. Şu, Cemil sadece seyrediyor. Seyirci.
Seyir tabi. otuz altı tane resim düşsene.
Ha. Ha.
Ama ortada hepsi farklı.
O çok güzel.
Vaki olan tek bir şey var. O da
Şimdi peki bu değişikliği kim yapıyor?
değil.
Allah.
Allah yapıyor Rabbim.
Haberimiz olmuyor çünkü.
Haberimiz olmuyor. Neler geçiriyor.
İlmen trilyonluk hesaplamalar yapılıyor. Böyle bir ilah hiç göklerin ötesinde olur mu? Şu anda sizi bu şekilde tutan o.
Tabii.
Şimdi anlaşıldı mı?
Şimdi yani şimdi öyle geldim ya. Nasip kısmet oldu.
Şimdi Allah bunu öğrenmeniz için buraya getirdi sizi.
Tabii canım ya. Her şey vesile ya.
Ha. Şimdi bu konu bizim Allah iman konusunun çok ötesinde bir konu bu. Bu inandığımız Allah'ın yirmi dört saat kesintisiz bizimle beraber olduğuna farkına varma konusudur.
Aynen. Katılıyorum.
Bu büyük bir şereftir insan için. Bu konu bilmezse insan bu şereften mahrum kalıyor.
Tabii bak ne kadar güzel.
Allah muhafaza etsin. En kıymetli konudur bu. Tasavvufta yıllarca eğitimden sonra bu konular anlatılır. Şimdi buraya kadar çok güzel geldiniz Allah'ın izniyle.
Şimdi bu ceset şu anda Rabbimizin elinde. Bunu daha iyi anlamak için biz bir uygulama yapıyoruz. Şimdi sana direkt geçiş yapıyorum. Biraz daha uzun gidecektim ama gerek kalmadı. Şu bardağı alıyorsunuz. Su koymadınız, su fırtlasın. C canlıya
Suyu içirecek şimdi. Suyu nereye?
Hadi bakalım.
Su nereye gitti?
can
Hadi bakalım bul suyu.
<laughs> şimdi, şimdi <laughs> ya <laughs>
Suyu, suyu Doldur hocama da beraber Ver beraber.
Allah Allah.
şimdi
Ver yeri doldurun ben. Ver ben doldurayım.
bak Cemil kardeşim, suyu sormayacağım sana da başka şey soracağım ama. Tamam mı? <laughs> Bismillah. Alıyoruz bardağı. Alıyoruz. Bismillah. Fırt çekiyoruz.
Çek. <laughs> Vallahi.
Ben ne içeyim, kıskandırdınız ya.
<laughs> İçin. Şimdi çok güzel bir eylem oluştu değil mi? Büyük bir nimet vücudumuza yerleşti Allah'ın izniyle. Hı. Şimdi bunu çözmezsek burada Allah'ın bize lütfunu göremeyiz. Muhakkak çözmemiz lazım. Bu bir problem. Şimdi bunu siz aldığınız vakit, siz aldınız değil mi bardağı oradan?
Ben almadım.
Kim aldı? Güzel.
İçimdeki ruh yani Cemil. Yani şey olarak, kelime olarak karıştırıyor olabilirim.
Ha yok, rahat konuş, konuş.
Rahat.
Ben sana söyleyeyim, o yardımcı olayım. Siz bunu almak istediğiniz...
Beyin uyarıya karşı yani yani biz <clears throat> beden ceset yani.
Bismillah.
Şu an ceset anlatılan olay tamam ama
Şimdi bir virüs var da onu çıkarmaya çalışıyorum Allah'ın izniyle.
Ben bir su daha getirdim yetmez.
Tamam mı?
<laughs>
Bu virüs, bu virüs nasıl bir virüs biliyor musun? Şirk virüsü bu. Açıktan gelemiyor Müslümana. Underground geliyor. Bunu Peygamberimiz diyor ki, karanlık gecede siyah bir kayanın üzerinde siyah bir karıncanın ayak sesinden daha gizlidir diyor. Adeta farkına varma imkansız.
Semsiz ya.
Hı.
<clears throat> Siyah bir karınca.
Ha, siyah bir kaya, karanlık gece, siyah bir kaya, üzerine siyah bir kaya ayak sesinden daha gizli.
Evet.
Ha, bu, bu, ha.
Ya bu ya çıkamaz.
Şimdi böyle virüsten şimdi onu çıkaracağız inşallah. İnşallah davet çıkmıştır. Ama çıkmamışsa inşallah şimdi çıkacak.
İnşallah.
Şimdi siz bunu aldığınız vakit aldım diyemediniz. Çünkü biliyorsunuz ki bu işi alan siz değilsiniz. Bunu vicdanınızda duyduğunuz için ifade edebildiniz. Çok kardeş bunu ifade edemiyor. Aldım diyor çünkü. Ben diyorum ki o vakit, madem sen almadın kim aldı? Şimdi siz onu cevap vermeye zorlanıyorsunuz. Neden? İşte virüs tespit edemediğiniz için cevap veremiyorsunuz.
Tabii orada kontak kuramıyor.
Ben şimdi yardımcı olacağım size. Bakın. Ben bunu aldım derken Allah sizin bedeninize güç kuvvet verdi.
Tabii refleks güç verdi aldı.
Ha, almak istediniz. O da size müsaade etti.
Tabii gördün, aldın.
O müsaade etmeseydi, o müsaade etmeseydi alamazdınız değil mi?
Alamaz.
Doğrusu bu.
Doğrusu bu.
Bu düpedüz şirk oluyor bak.
Onun bana yani Rabbimin bana yardım etmiş olması derken bedendeki yani şah damarı kadar yakın,
Doğrudan o şirk oluyor. Size hiç yardım etmiyor Allah. Bakın.
yani bizim kendi cesedimiz e, aldı. Ama yani bunu çağrıştırma ruhla beraber yani şimdi nasıl?
Ben yardımcı olacağım. Şimdi bu evvela bunu çöpe koyalım bu düşünce. Onun için söyledim ben. Yani insanlar diyor ya Allah benim bedenime güç kuvvet verdi. Domates, biber, patlıcan yedim. Allah kuvvet yarattı.
Tamam.
Bunu almak istedim. O da bana müsaade etti. Ben de aldım. O müsaade etmese alamazdım. Bu doğru mu? Bu şirk. Ama biz bunu doğru olarak bugüne kadar bildik.
Tabii öyle bir.
Niye? Allah'ın izniyle dedik ya. Şimdi o izin kelimesi açıklayacağım. Onun üzerine duruyorum ben. İzin kelimesini bizim Türkler yanlış anlıyorlar. Türkçe'de izin kelimesi bir manaya geliyor. Arapçada iki manaya geliyor. Arapçadaki manalar insanlar arasında bir şey alışveriş olduğu zaman o eylemdeki izin müsaade anlamındadır. Aynı Türkçedeki gibi. Ama Allah'la kul arasında olduğu zaman yaratma anlamındadır. Müsaade anlamında değildir. yüz seksen derece terstir. Müsaadeye yüz seksen derece terstir. Yani müsaade, tabii müsaade de bir olay yoktur yani.
Yaratma anlamında. Yani
Şimdi biz bunu alırken Allah'ın izniyle, Allah'ın müsaade dediğimiz vakit virüs orada giriyor meseleye işte. O zaman siz bu alma eylemine sahip çıkıyorsunuz. Neyi bahane ederek sahip çıkıyorsunuz? Virüsün girdiği yer burası. Allah'ın izniyle diyerek sahip çıkıyorsunuz. Halbuki Allah izin verdiğini katiyen söylemiyor. Allah'ın izniyle ifadesi o iş Allah'ın izni oldu derken
biz gün, normal güncel hayatta da kullanıyoruz. Allah'ın izniyle diye kullanıyoruz bu kelimeyi.
aynen, aynen işte devamlı şirk, şirk virüsü.
Sürekli sürekli kullanıyoruz yani.
Evet, şimdi bakın işte bu gece inşallah farklı bir şey olacak sizin için. Bu şirk virüsü o kelimeyle sürekli bizim bünyemizde dolaşıyor ve bizim Allah'la bağımız kopuyor. İşte bunu e, yaşayabilmek için de vücut bize Allah'ın emaneti denmiş. Yani bu virüs rahatsız etmesin bizi diye vücut bizi Allah'a emanet edilmiş. Allah'a emanet olup da vücudu alınca Allah'tan ayrılmış oluyoruz. Kendi kendimize kalmış oluyoruz. Peki bu eylemleri kim yapacak? İşte Allah bize izin veriyor. Uzaktan kumanda gibi. İşte bu müthiş bir şirktir. Çünkü bu eylem olurken bakın ben size dedim ki siz neyle aldınız dedim. Alma eylemine hemen sahip çıktınız. Siz farkında olmadınız. Siz diyeceksiniz ki ben almadım.
Yine ben almadım demeye getirdim ben size.
Ha. Ama almadım. Ama siz o zaman alma eylemine gel izah.
Ben ceset olarak düşündüğüm için ceset, cesette olduğunu diyorum ben.
Ha. Alma eylemi cesette oldu. Hı.
Cesette olduğunu anlatmaya çalıştım ben.
Güzel. Ama o cesette cesede kim aldırdı? Bu sefer onu izaha gidiyorsunuz. Ceset nasıl alacak peki?
Ceset ne olacak? Beyne uyarı gelecek, alacak.
İşte kim o uyarı gelse dahi cesedi kim hareket ettiriyor? Dedik ya ana rahminde kimin elindeyse şu anda onun elinde.
Yani
Şimdi siz bunu almak için sadece cüzi iradeniz devreye giriyor. O da sadece o işi istemektir.
Siz istedikten sonra Allah o işi dilerse tabii fiili yaratıyor. Şimdi ona bir misal vereceğim. Hemen o oturacak yerine bu misalle. Şimdi deniliyor ki burada bir kompütür, bir sistem, bir robot var. İnsan robot. Size diyorlar ki Cemil Bey bunun içine girin. Şimdi bu robotun sahibi siz ne isterseniz anında görüntü yapacak. Siz robotu hiç tanımıyorsunuz. Muazzam bir kompütür sistem, muazzam bir ilim dehası bir şey. Siz sadece isteyeceksiniz, o da yapacak. Tamam mı? Tamam. Ancak robotun içerisinde monitör var, ekran. Siz o ekranda bir size istek listesi sunacağız. Aklen olsun veya olmasın diyeceksiniz. Aklen konuşma fiil yok yani.
Bilinç altında.
Bilinçaltından tamam dediniz, mesele bitmiştir. Oturuyorsunuz, kapılar kapatılıyor. Şimdi robotun karşısına bir masa geliyor. Robotun pencerelerinden bakıyorsunuz siz, gözlerinden. Robot şeyin üzerinde bir bardak su var veyahut da çay var. Ekrana bakıyor. Ekrana diyor ki istersen çay iç veya suyu iç. Siz bu davet görünce ekranda doğru diyorsun, içeyim diyorsunuz. Bundan, bu andan itibaren robot sahibi siz aklınızdan geçen bu tasdiği biliyor.
Tamam.
Ve hemen o esnada robotun önüne doğru şeye götürüyor, bardağa götürüyor. Siz bunu sadece seyrediyorsunuz bakın. Eyleme hiç girmiyorsunuz. Çünkü robotu hiç nasıl çalıştığını bilmiyorsunuz. Ondan sonra bu robotu aldığı bardağı robotla robot sahibi doğru bardağı robotun ağzından içeri boşaltıyor. Bu olduğu gibi robotun içine boşalıyor. Su veya çay. Sizle hiç alakası yok bunların. Fakat size kendinize bu arada çay lezzeti geliyor veya da su lezzeti geliyor.